Biraz önce söyledik. Anadolu'ya gelen ilk Türklerin zaten büyük kısmı konar göçer. Konar göçer olduğu için yürüttüğü ekonomik faaliyet hayvancılıktır. Dolayısıyla bu hayvanlarını besleyebileceği yazlık ve kışlık mekanlara ihtiyacı vardır. Bu durumda olanlar yaylak ve kışlaklara yerleşmiştir. Ve tabii o dönemde geldiklerinde yerli halk, Bizans halkı bu bölgeleri değerlendirmek için özellikle yüksekteki yaylakları daha rahat bir hareket alanı vardı. Ama tabii ki Türklerin tamamı konar göçer değildi. Yani kaba bir rakam vermek gerekirse belki oransal olarak %70-80'i konar göçerse %20-30'u yerleşik Türklerdi. Dolayısıyla bu yerleşik olanlar da doğrudan köyler ve kasabalar, şehirler kurmaya başladılar. Tabii bu kurdukları köylerin bir kısmı tamamen sıfırdan kendi kurdukları köyler, bir kısmı ise gayrimüslim halkın bulunduğu köylere yerleşme şeklindedir. Bunun örnekleri de var. Sadece şehirlerde değil, köylerde de bunun örneği var. Kendi sıfırdan kurduğu köylere baktığımızda da burada yine köyü kuran insanların ekonomik faaliyetine göre bir tercih var.
Aa, çok önemli bu.
Eğer çiftçi ise, tarımcıysa tarım yapabileceği bir arazi olmalıdır ve o arazinin hangi ürüne uygunluğu da önemli ama önemli olan tarımdır.
Evet.
Hayvancıysa bu defa hayvanların otlayabileceği bir alanı vardır. Yerleşik insanlar da hayvan besliyor. Sadece konar göçerler değil. Madenci ise, ormancıysa, neyse öyle o ekonomik faaliyeti yürütebileceği bir alana ihtiyacı vardır. Ona göre seçim yapmıştır. Tamamen böyle bir şey var. Burada işte sıfırdan kendi kurduğu adını Türkçe verdiği köyler var. Bir de işte biraz önce söyledim, Bizansların, yani gayrimüslim insanların yaşadığı köylerin yanına veya içine onlarla beraber yaşamıştır.
Böyle yaşayabiliyorlar mı beraber? Yani Müslüman, gayrimüslim böyle aynı köyde.
Elbette, elbette. 16. yüzyıla kadar var. Daha yakın zamanlara kadar var. Müslümanlar, gayrimüslim yan yana aynı köyde yaşıyor.
Aynı köy.
Aynı köyde,
Aynı köyde.
Aa, çok enteresan.
aynı köyde.
Burada şunu eklemek gerekiyor hocam.